Uzun zamandır çekmek istediğimiz videoyu çekmeye gidiyoruz. Sahilde menemen.
Pazara gidiyoruz. Cumartesi pazarı. Hatırlıyor musun geldiğimizde? Merhaba. Merhaba, kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Merhaba, ya menemenlik hangi domatesi tavsiye edersiniz? Şundan mı? Sulu mu bunlar?
Şu Datça domatesleri var da sert çıkar. Şimdi iyi olmaz.
Ha, bu iyi mi?
Sen onlardan al.
Tamam.
Salkım iyidir.
Torba vardır ön taraflarda.
Tamam.
Aldım.
Ispanak istiyor musun?
Ispanak istiyorum.
Son kararın.
Son kararım.
Solar ya şimdi.
Solar mı?
O kadar zor ki onu yıkamak.
Ben sana öğreteceğim.
Ha, tamam. <laughs>
İddialı oldu. At abi. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Ben bir tane bunun tadına bakabilir miyim?
Değil mi? Alalım.
Her şey olur mu abi? Aa, merhaba.
Merhaba. Ulalılar selam. Ne alacağız şimdi buradan? Ekmek alacağız.
Bana bak. Yok ama ya. Biz kendi ballarımızdan alırız.
Ne? Ee, evet.
Şey.
Kahvaltılık şey alalım.
Ekmek, peynir, e, zeytin.
Kahvaltılığı alalım buradan.
Ya zeytin var. Ekmekle peynir eksik bir tek. Tereyağımız falan var.
Güzel kahvaltılık bir peynire ihtiyacımız var. Cappuccino mu diyorsun?
Efendim bu
Üçü bir arada cappuccino. Bir de cappuccino'nun yeni nesil cappuccino'su var. Denemiş miydiniz?
Yeni nesil mi?
Evet efendim.
Yenisini denememişizdir.
Z kuşağı.
Benim favorim iki.
Benim bir. Yine ayrıldık.
Her zamanki gibi.
O zaman az ondan az ondan.
Buradan çıkalım. Ispanak.
Ben pırasayla ıspanağı karıştırıyorum biliyor musun?
Sen çok şeyi çok şeyle karıştırıyorsun ve bana da yapıyorsun onu.
Hayır, iki şey. Pırasa.
Bulaşıyor.
Pırasa, ıspanak, e, şey çamaşır makinesi, bulaşık makinesi. Hemen bak mesela çamaşır makinesi dediğimde aklına geliyor mu?
Ben de bozdum. İşte artık gelmiyor. Bozdun beni de. Pazarda işimiz bitti. Şimdi Lucy'yi alacağız.
Sonra
Sahile.
sağ. Kız sen neredesin? Kız, kız pikniğe gideceğiz kız. Kız pikniğe gidiyoruz, sen neredesin?
Yavaş.
Tamam sakin, sakin tamam. Bak şimdi denize gideceğiz, pikniğe gideceğiz.
Bugün o istediğin gün Lucy.
Gel kız ebeveyn.
Gel yemeğini ye.
Gel çocukların için hayatta kalmalısın.
Menemen mi yedireceksin çocuğa? Acılı yaparız biz. Bu yiyemez.
<laughs> Var şeyler. Büyüyor getiriyorlar atıyorlar buraya ya.
Bence salmış bu çocuklar artık.
Öyle mi diyorsun?
Öyle görünüyor. Gitmiyor ki bir yere.
Sen hayırdır? E bunun memeleri hep böyle.
<laughs> Silikondur belki. Ben kedi mamasını yukarı koyuyorum.
Koyayım mı biraz oraya?
Koy koy. Tamam, onlar takılır orada. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Lucy bitirsin gidelim. Lucy!
O da öyle diyordu.
Eşek. Başka zaman zorla binersin.
Bak. Oy oy yavaş bak.
Bak. Petik atladı.
Yavaş yavaş yavaş.
Dur kapıyı açacağız. <laughs>
Nereye geldik? Ay. <laughs> Bir saat aradık seni. Piknik dedik inanmadın. Piknik dedik inanmadın işte. Al. Sevdin mi? Kahvaltımızı edelim de denize gireriz. Bak gidiyor. Kız yavaş yavaş. <laughs> Oh. Koş. Ben hayatımda daha güzel bir manzara görmedim.
En güzel cumartesi olabilir mi?
Ha?
En güzel cumartesi.
Evet ya. Ya kimse yok. Doğa, hayvan, sen, ben.
Nerede bu?
Burada.
Nerede?
Arabanın arkasına dön.
Kız seni arıyorum. Seni arıyorum. Seni arıyorum. Hadi gel. Sandalye taşıyacağız. Lucy, sandalyelere yardım etmeyeceğim mi? Kamp yerimize geldik. Menemen yerimize geldik daha doğrusu, kamp değil.
Lucy gidiyor. Lucy buraya gel.
Gider gelir o ya.
Hayırlısı. Geldi.
Of, kuşlar falan uçuyor.
Bu cennet mi? Biz öldük de haberimiz mi yok ya?
<laughs> E biz buraya gelip yüzeriz. Ku, ku, burası koy.
İşte emin olamıyorum. Bilmiyorum ki akıntı o bu.
Ya dalmayız, şuradan iner çıkarız. Değil mi bura?
Bir, bir, bir var.
Girdi denize deli.
Kızım! Lucy! Açılma!
Üşüyeceğim bak.
Hadi gel tamam hadi. Hiç korkusu yok ya. Sınırsız özgürlük deyince de sen de.
Of.
Evet. <laughs>
Yorulduk be.
Ne gündü ya. <laughs>
<laughs> Eksiklerle bu kadar olabildi ama inşallah bir dahakine tam donanımla geleceğiz.
Of. Yani tam bir hani hiçbir şey olmadan nasıl kamp yaparsınız videosuydu galiba.
Tam olarak öyle.
Bir de ben her şeyi hazırladım diyor. Her şeyi böyle önden düşünen bir insan olarak yapacağımız bir menemen, içeceğimiz bir bardak çay. Ee, fakat mesela masamız yok yani, hani onu düşünün.
Deneyimsizlik, yani çok fazla eksiğimiz varmış. Bunu yaptığımızda fark ettik.
Aynen.
O yüzden bir dahaki sefere daha donanımla geleceğiz.
Lucy e, hikayelerde falan geçiyor zaten. Ablamın köpeği. E, ama tam zamanlı bizde kalıyor gibi bir şey.
<laughs>
<laughs> Ablam şehir dışında oluyor daha çok. Buraya geldikçe işte öyle bir, bir köpeğim var hissine giriyor. Buradan izlediğini biliyorum abla. Ee, sevgiler. Durum bu.
Hadi yiyelim.
Hadi yiyelim.
Sen de mi yiyeceksin?
İlk o yiyecek. Of, tadı çok iyi kokuyor.
Mükemmel ekmek ya bu.
Çatal yok, çatal kullan. Aa dur, çayımızı, çayımızı koyalım önce.
Aha evet. Ver.
Bir izin verir misin? Bir saniye.
Ver, koy ekmeğini şuraya, suyunu çeksin biraz. Ha.
Eline sağlık kuzum. Harika yapmışsın.
Afiyet olsun. Vallahi güzel. Ya bilmiyorum havasından mı suyundan mı yediğim en güzel menemenlerden biri diyebilirim. Birlikte yaptık bu arada. Ben yaptım.
Yani emeğin çoğu senin. Pardon.
Ay pardon. <laughs>
<laughs>
Kumdan yemem. Her yerim yağ oldu ya.
Yıkarsın denizde.
Lucy acı. Yine de.
Yere düşeni de yemiyor.
Yine de tamam mı?
Tamam gibi.
Ben mi sen mi?
Biz buraya daha önce de gelmiştik. Ama böyle bir etkinlik yapma fikri tamamen YouTube sayesinde çıktı. Ne yapalım ne yapalım bu hafta derken dedik hadi gidelim sahilde menemen yapalım.
Yani pazarda zaten artık e, uğradığımız iki üç tane yer var.
Hı hı.
O yüzden rahat geçiyor.
Hı.
İlk böyle e, gittiğimizde çok stres oluyordum. Hangisi daha iyi, hangisi daha ucuz, hangisi daha doğal falan diye. Şimdi herhalde hepsinden aldık ve deneye deneye ikiye üçe indirdik, aynen öyle.
Doğrularını bulduk.
Ya masamız falan olsaydı aslında peynir aldık, zeytin aldık falan, gerçekten onları falan da koyacaktık ama şu an e, çok zor <laughs> şartlar altında yapabileceğimiz bu.
Evet, gerçekten zor şartlardı ama ne peynir arıyorum ne zeytin. Şu an mükemmel.
Gerçekten öyle. Elim kolum yağ, üstüm başım kum, her yerim battı.
Hı hı. Ama
Ama çok iyi. <laughs> Menemen soğanlı mı soğansız mı sence?
kahvaltıda soğansız ya da çakallı soğansız.
Soğanlı ne be?
Çakallı benim sana yaptığım var ya, böyle cıvık oluyor.
Onun haricinde soğanlı. Ne alaka kahvaltıyla?
Onun haricinde soğanlı. İşe falan gidiyorsan soğan yiyip gitmezsin diye. Bir de sabah ağır olmuyor mu soğan ya?
Birincisi pişmiş soğan kokmaz diye düşünüyorum. En azından bana kokmuyor. Ya ben soğansız ve sarımsaksız herhangi bir yemek e, ve işte kahvaltı böyle bir şey varsa onu soğan ve sarımsak olmadan düşünemiyorum.
Evet, sen düşkünsün biraz.
Hmm, çok güzel.
Doydum.
Valla ben de doydum.
Ekmek ziyan olmasın diye yoksa.
Pazardaki abi haklıymış. Acısı gerçekten güzel bir acı.
Çok az bibere rağmen gayet güzel acısı, evet.
Sen hala acı yiyebiliyor musun?
Denizdeki ne?
Ne? Aa, leylek, ördek, kaz.
Doğrusunu unutturdun yine. Martı.
Pelikan değil mi ya o? Tabii buraya doğru geliyor. <laughs> Selamun aleyküm.
Gelsin canım.
<laughs>
Menemen atarız.
Yiyeceğim mi? Kocamanlar.
O şey olabilir, fesleğen. Flamingo.
<laughs> Biz var ya bak, dikkat eksikliği bizim önümüzde diz çöker tövbe eder.
Bizde hafıza kaybı yok.
<laughs>
Bizim hafızamız yok.
Ve şöyle oluyor mesela. Fesleğen diyorsun, ben buna bir anlam bulmaya çalışıyorum. Pelikan diyorum, sen acaba diyorsun, anladın mı? Hani kendi dünyamız neşeli ya.
Birbirimizi anlayabiliyoruz ama.
Çok gerçekten geliyorlar yalnız, neyse onlar.
Öyle bir dil geliştirdik. Gelsin. Evet, pazardan aldık, getirdik. Sahilde yaptık, yedik. Elimize sağlık. <laughs> Şimdi böyle geldiğiniz yerlerde lütfen şöyle dolu sular bırakmayın. Bu güneşte mercekleme yapar. Yangına sebep olur. Ayrıca bu su doğaya karışamaz bu şekilde. Siz de karşılaşırsanız açıp dökün.